Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Suriye'de son on beş gündür yeni gelişmeler vuku buluyor. Epeydir bu bölgeyi sizlerle konuşmadık. Fakat farklı bazı gelişmeler ortaya çıktı Suriye'de. Ee, ve belki bugün için hafif hafif durulmakta olan bu olayların ben ileride tekrar e, ortaya çıkacağını, belki başka gelişmelere sebep olacağını düşünüyorum. Çünkü bu gelişmeler belki ilk defa vuku buluyor ve birilerinin çok dikkatini çekti. Mutlaka bunlara göre herkes gardını alacaktır. Şimdi artık bunun takibi meselesi ve bu neden çıktı, niçin çıktı, bu e, Suriye'yi nereye götürür? Bunlar şimdi değerlendirilecek ve ona göre kartlar e, karılacaktır, oyunlar düzenlenecektir. Şimdi tabii Suriye'nin gittikçe yeniden karıştırılmak istenmesi, oradaki olaylar Ermenistan, Azerbaycan'dan bağımsız mı? Yani bunları söylemek mümkün değil. Bir tarafı karıştırırken pek çok şeyi karıştırıyorlar. Yani Türkiye'nin bazı adımları birilerini endişelendiriyor. Türkiye bazı adımları attıkça, mesela İsveç'e yol vermeyince ne yapıyor Amerika? Başka noktalarda Türkiye'nin başını ağrıtacak hemen hadiseleri devreye sokmaya başlıyor. Böyle maalesef bunlar. Yani şimdi ta F on altılar meselesi konuşuyorlar, konuşuyorlar. Ortada İsveç meselesi de yoktu. Şimdi onu da İsveç'e bağlıyorlar. Bu adamlar böyle. Yani bunlara ne kadar güvensiz olduğunu bunların bilmek lazım. Güvenmemek lazım. Ben e, televizyonlarda şu yorum yapanlara gerçekten bazen hayretle bakıyorum, dinliyorum. Hala böyle o adamlara güvenerek, sanki sözlerini söz zannederek, güvenli bir söz zannederek hala yorumlarda bulunuyorlar. Amerika'yı tanıyacaksın. Gardını çok iyi atacaksın. Hatta önceki gün Sayın Cumhurbaşkanı çok yerinde bir söz etti. Ne İsveç, İsveç diyorsunuz dedi ya. Ne İsveç, İsveç. T B M M ne derse o olacak dedi. Şimdi bu öyle bir cevap ki bazen gerçekten işte devlet adamlığı bazı noktalarda ortaya çıkar. Amerika başkanı ne diyor? Başkan, başkan, başkan. Her işte başkanlık sistemi değil mi? E bize bir şey çıkacak, senatodan geçiremedim diyor. Hadi buyur. Haydi. Senato diyor hemen. Senato ne oluyor? Hani başkanlık? Hani başkan? Hani başkan imzalar çıkartar?
Çıkartır işi. Demek ki seni oyalamak isteyince senato ne yapalım oradan çıkartamadım. Cumhurbaşkanı da çok iyi söyledi. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi dedi. Ne bağırıp duruyorsun dedi. Bağırma fazla. Buyur Türkiye Büyük Millet Meclisi. Çok güzel, çok yerinde. Tam manasıyla bir cevap. Bunları gerçekten böyle bilmek lazım. Gelelim Suriye meselesine. Tabii Suriye karışık sevgili dostlar. Yani adım atmak, iş, oyun kurmak kolay değil. Türkiye büyük şeyler yapıyor oradan artık. Tabii eskisi gibi böyle bir kapıyı aç. Kolay iş değil. Türkiye milyonlarca insanı aldı ve bunu daha ileri götürecek halde değil. Oraya bir set çekiyor. Bu seti ne kadar durdurabilir? Yeni bir şey yapmada bir işte sığınmacı şeyini nasıl durdurabilir? Bunlar sıkıntı. İdlib'in statükosu hala normal değil. E Suriye'de DAEŞ terörü bitti mi? Bitiyor mu? Bitmiyor. Bunlar tabii önemli. Peki A B D, P K K, işte P Y D, Y P G, P K K'nın uzantısı Y P G'yi desteklemiyor mu? Durdu mu? Bakın Ağustos iki bin yirmi üçten beri tam elli konvoy silah ve çeşitli malzemeler geçti. Erken uyarı malzemeleri geçiyor, radarlar geçiyor. Yine son model silahlar geçiyor. Her bir konvoyda elli doksan arası tır var sevgili dostlar. elli konvoy geçiyor. Şurada son iki ayda elli konvoy, her konvoyda elli ile doksan arası tır var. Ne oluyor bu silahlar hala devam? Ki binlerce tırlar geçti orada. Bunlar ne için geçiyorlar? Bunların her birisinin bize yöneldiğini görelim. Fakat bir hadise oldu birdenbire. Ne oldu? Arap aşiretleri ayaklandı. Bakın dikkat çekici bir hadise. Çok böyle çok fazla da bizim şeyimizde gündem olmadı. Kısa geçildi biraz. Böyle nedir ne değildir hakkıyla da değerlendirildi mi? Türkiye bunlar ne dersler çıkartacak? Neler yapması lazım? Ama bana göre, bize göre çok çok önemli. Mesela şu değerlendirilmedi. Niye bu Arap aşiretleri ayaklanıyor? Şimdi burada P K K, P Y D'nin elinde büyük noktalar var. Ve hatta öyle ki bunlar bölgelerinde yüzde seksen petrolü eline geçirdiler. Kime satıyorlar bu petrolü? Ya kendi ülkesine satıyor, Esad'a satıyor. Ve bundan korkunç paralar elde ediyorlar. Bu paralar kime gidiyor? Silahlarla A B D'ye gidiyor. A B D habire silah yığıyor ve paralar A B D'ye gidiyor. Peki bunlar elde ettiği bölgelerde gençleri, çocukları silah altına alıyor. Bunları eğitiyor.
Okullara hakimler, eğitim hakimler. Şimdi bir takım kararlar aldılar. Ne yapıyorlar? Bir, başörtüsünü yasakladılar. İki, Arapçayı yasakladılar. Bakın şimdi, dini eğitimi yasakladılar. İslami yaşantıyı yasakladılar. Dilini yasakladılar. Buyurun. İşte P K K, P K K'nın uzantısı P Y D, Y P G, işte buyurun DAEŞ, bunların yaptıkları nedir? Dinsizliktir. Din düşmanlığıdır, İslam düşmanlığıdır. Şimdi net anlaşıldı mı? Şunların ne yaptıklarını gösteriyorlar mı? Din ve vicdan hürriyetine nasıl bir darbe vurulduğu belli oldu mu? Peki bölgedeki büyük güç, etnik güçlerden biri de kim? Araplar. Müslüman Araplar. Peki bunlar şimdi bunu kabul mü edecek? Bunlar bu kendilerinin dilini yasaklayacaksın, dinini yasaklayacaksın, inancını, yaşantısını değiştireceksin ve işte aşiretler ayaklanıverdi. Ne oldu? İşte halk ayaklanması derler buna. Orada aşiret deyince bir grup değil aslında bu. Bu oradaki halkın bu yapılanlara karşı ayaklanmasıdır ve kırk tane köyden Y P G'yi, P Y D'yi attılar. Silip attılar. Hemen. Şimdi bakın işte Araplar. Peki bu işte burada bunların yanında, bunların arkasında kim olacak? İslam ülkeleri olacak. Türkiye'si İslam ülkeleri işte burada, sen bunlarla çalışırsın. Amerika Y P G ile, P Y D ile, DAEŞ'le çalışır. Sen de onlarla çalışırsın. Onlarla irtibat kurarsın. Onlarla bir arada bulunursun. Gerek İslam ülkelerini, gerek Türkiye'nin bu organizeyi yapması. Zira o adamlar, öteki adamlar benim düşmanım bana karşı. İşte devlet siyaseti, devlet adamlığı çok yönlü siyaset. Suriye'de ne işimiz var diyenler, Libya'da ne işimiz var diyenler, Azerbaycan'da ne işimiz var diyenler bu siyaseti geliştiremez sevgili dostlar. Onlar gel, gün gelir bizim Türkiye'de de ne işimiz var diyebilirler. Bizim niye biz devlet oyunu oynuyoruz, biri bizi idare etsin diyebilirler. Bunlar her sözü söylerler. Onlara asla aldanma. Onlara asla güvenme. Onlar başkasının piyonu, başkasının oyuncağı. Sen dikkat et. Devletine sahip çık, birliğini, beraberliğini muhafaza et. Oyunları iyi takip et. Düşmanını iyi tanı. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum sevgili dostlar.